O işte devirdikleri ağaçları falan da hep gömmüşler. Sağ tarafta genişletme, hep ağaçları bak yan yatırmışlar. Burada aslında uyduya falan da bakmaya gerek yok. Bakın görüyorsunuz Mustafa abi biraz şöyle alayım. Yani bakın zaten yolun çizgisi eskiden hangi yol olduğu, sağda da solda da ne kadar genişletildiği belli zaten. Yani burada köye, köyün ihtiyacı olan yol belli. Bakın zaten şu anda durduğum noktadan itibaren sola doğru ciddi bir genişleme olmuş. Sağ tarafta da hakeza aynı şekilde. Zaten burada genç ağaçlar, hani bunları ormanın damgalamış olması da mümkün değil. Çünkü e, genç ağaçları damgalamaz orman, kesilmesine müsaade etmez.
üç Nisan'da başta Deştin köylüleri olmak üzere yöredeki tüm köylüler Bayır'da bu direniş çadırının önünde yol kesmişti biliyorsunuz, tırlarla ilgili. O tırlar oldukça uzun, her yoldan geçemeyecek tırlar. İş makineleri taşıyorlardı. Köylüler de yıllardır, bir buçuk senedir derdini anlatamadıkları, işte bu yıkım projesidir, mahkeme sonuçlanana kadar devam etmemeli. Bizi bu mahkeme kararını verdikten sonra bu neyse yapılacaklar yapılmalı demelerine rağmen derdini, taleplerini bir türlü kabul ettiremediler. Dertlerini anlatamadılar. Yıkım projesi devam etti. Mahkemede yürütmeyi durdurma vermediği için. En sonunda da onlar tepkilerini, seslerini duyurabilmek için yol kesmek zorunda kaldılar. Onu o aletler çok büyük aletler olduğu için ve büyük tırlarla getirildiği için başka şansları da yoktu. O bayır yolundan geçmek zorundaydılar ve köylülerin direnişiyle bir haftadır geçemediler. Yalnız bu arada bu bir hafta süre içerisinde, ki sadece bir haftada olmadığını da anlıyoruz bu yoldan. Buradan fabrikaya giden yolu büyütmeleri gerekiyordu o tırları götürebilmeleri için. Çünkü o tırlar o kadar büyüktü ki Güllük Limanı'ndan buraya gelene kadar birden fazla yol yolda tıkamış, birçok kavşağı tahrip etmiş büyüklüğünden dolayı, geçemediğinden, dönemediğinden dolayı sağa sola zararlar vererek e, anca işte gelebilmişti buraya. E, ve bundan sonra da buradan devam edebilmesi için bizim zaten endişemiz oydu. Bu yolları buradan nasıl geçecek diyorduk ve bu yolları büyütmek için e, ve kendilerini geçebileceği hale getirmek için e, çevresindeki ormanı tahrip edeceklerdi. Çevreye zarar verecekler. Bunu biliyorduk. Ondan önce de biz buralarda keşif de yaptık, hatta çekimler falan da yapmıştık. İşte o direnişle birlikte e, direnişin sekiz Nisan'da bir gece bak dört buçukta yapılan bir baskınla kırılması sonucu hemen anında tırları geçirdiler. Ama bu arada şunu yaptıktan sonra bu iş oldu. Onu gördük sonradan. O bir hafta içerisinde şirket hızlı bir şekilde e, aşağıda biraz sessiz kalırmış gibi dursa bile aslında bu yolları hazırlamak için uğraştılar. Çünkü bizi orayı geçse bile e, işte beş yüz metre ileride gene kalacaktı. Gene gidemeyecekti.
Onlar da bunun farkındaydılar. Bir hafta süresi içinde sessiz kaldılar ama bir hafta içinde de buradaki yolları e, genişleterek, işte çevresindeki ne kadar ağaç varsa tahrip ederek e, kendilerine uygun bir yol hazırladılar. Ve ondan sonraki o baskından sonraki süre içerisinde de e, şunu gözlemledik. E, kimseyi sokmadılar buraya. Hatta mantar toplamak için gelen köylüleri dahi sokmadılar. O süre içerisindeki buradaki e, yolla ilgili yapacakları her türlü şeyi yaptılar. Şimdi bu kanunsuz bir işlem. Şu açıdan kanunsuz bir işlem. Bunu daha öncesinde uydu fotoğraflarıyla da bakıldığında, geçmişe dönük uydu Google Earth haritalarından incelendiğinde bu yol bu kadar geniş bir yol değil. Çok daha dar bir yol. Bunu zamanla zaten yavaş yavaş açtıklarını, zamanla oradaki kenardaki köşedeki ağaçları yok edip şeyin altında gizli bir şekilde götürdüklerini anlıyoruz. Bu kadar yolun genişletmesi mümkün değil. Çünkü haritalarda o kadar geniş gözükmüyor bu yol. Bu yolu yavaş yavaş o süre boyunca, yani sadece bu son beş gün içerisinde değil, ondan önce de bunlarla ilgili genişletme çalışmalarını sinsi bir şekilde sürdükleri, sürdürdüklerini anlıyoruz bu yolun. Sanıyorum çok fazla bir şey bırakmadılar çünkü bir kısmını gömdüler. E, bu aralarda ormanın da bazı çalışmaları, seyreltme çalışmaları onların arasına karıştırdılar diye düşünüyorum. Şu yol kenarındakilerin hiç bu şeyle alakası yok yani ormanın çalışmasıyla.
Seyreltmesiyle ilgili değil.
Seyreltmesiyle alakası yok. Bu yol genişletme çalışmalarından dolayı kenarlara atılmış e, ağaçlar. İleride de vardı bunlar. Daha bariz gözüken yerler vardı. Böyle bizzat graderle e, kesilip atıldığı çok bariz gözüküyordu.
Köklenmiş yani yan yatmış, hani kesilmemiş de yani ağaçlar yan yatmış durumdaydı.
Kök, ya evet, ya yan yan yatmış. Yani vahşi bir şekilde, korsan bir şekilde e, bu işi yaptırdıklarını görüyoruz. Bu da ayrıyetten kanunsuz bir işlem.
Esasında burası Menteşe Belediyesi'ne bağlı bir yol. Ee, şimdi bu, bu, bu bir, ciddi bir açmaz da bu.
Evet, bu bir, bir açmazlığı bu zaten yani, değil mi? Bu
Orada yani doksan beş yaşındaki Cemile teyze aşağıda soğukta ve yağmurda nöbet tutarken şimdi Menteşe Belediyesi bunu görmezden mi geldi yoksa izin mi verdi bunu bilmiyorum. Bunu ben öğrenmek için zaten dilekçesinde yazacağız. O cevabı da isteyeceğiz. Ama yani bu yol Menteşe'ye bağlı. İsteseydi bunu da durdurabilirdi. Yani yolun açılmasına izin vermeseydi o kırk beş metre oradaki şeydi. O tır da değil, tır diyoruz da böyle trailer gibi bir şeyin üstünde yani tır değil aslında o. kırk beş metre boyu olan bir şey. Yani bu yola da müdahale etmiş olsaydı Menteşe Belediyesi'ninse eğer ki öyle aldık şu anda yani belgeler de var elimizde. Bunu da durdurabilirdi. Görmezden mi geldi? Görmezden gelmesi mümkün değil çünkü aşağıda nöbet tutuyorduk, bas bas bağırıyorduk. Bunu görmezden mi geldi ya da izin mi verdi bilmiyorum ama her iki şartta da durum çok vahim. Yani görüyorsunuz bütün ağaçları devirmişler. Köylüler normalde ormandan bir çuval kozalak toplasa ve o kozalağı görse orman milyon şey binlerce lira ceza yap, yazıyor ama ne hikmetse işte mesele burada fabrika olduğunda Menteşe Belediyesi de ormanda herkes bir anda böyle bütün kapılarını açıveriyor.
yol yetkiyle ilgili olarak e, Muğla Büyükşehir Belediyesi'nin web sitesinde bir bölüm var. Orada yol yetki dediği bir sayfa hazırlamışlar. Orada hangi yolların Büyükşehir Belediyesi'ne ait olduğunu, hangi yolların diğer ilçe belediyelerine ait olduklarını ayrıyeten belirtmişler. Oradaki haritaya göre bu yol Bayır Barajı, Bayır'ın oradan ana yoldan ayrılıp Bayır Barajı'na giden, hem Yumaklı'ya giden yol hem de buradan fabrikaya kadar bu ayrılan yol fabrika alanına kadar Menteşe Belediyesi'nin gözüküyor. Şimdi böyle bir şeyse burada başka bir ayıp var. Yani gerçekten Menteşe Belediyesi bu kadar insan, e, halk e, buradaki bir yıkım projesini durdurmak için uğraşırken eğer buna göz yumduysa ki onun haberi olmadan bu işin yapılabileceğine ben inanmıyorum.
Biz söyledik bir kere, biz buradan haykırdık yani hani
Evet. Yani eğer bu buna izin verdiyse bu ayrı ya da görmezden geldiyse her şekilde bir problem var.
ya da görmezden geldiyse. Menteşe Belediyesi tamam hadi ruhsatı iptal edemem, kanunen mümkün değil ki bunun da e, çimento ruhsatına verdiği e, şey çimento fabrikasına verdiği yapı ruhsatının e, iptal edilebileceğini biz Bodrum Belediyesi iptal ettiğinde gördük bunu zaten. Ama tamam varsayalım ki farklı durumlar var, ruhsatı iptal eden e, peki bu ne oluyor o zaman? Yani burada bir hani amacı eğer onlara karşı durmaksa, halkıyla beraber durmak olsaydı e, burada durdurabilirdin durumu. Getirip böyle taciz edebilirdin. İşte yap bak açıyorsunuz, açmasına izin vermeyebilirdin. Açmasına izin vermeseydin her şey yine çözülmüş olacaktı. Yani elini taşın altına o kadar sokmadan çözme fırsatı da gelmişti aslında Bahattin Gümüş'e.
Tabii hukuken, hukuken süren bir dava var.
Ama yani hiç hukuken hukuken yani
Bu davayı gerekçe göstermesi yeterli. Yani bu dava sonuçlansın. Bak bu konuda halkımız, yurttaşlar dava açmış vaziyetteler ki kendisi de müdahil oldu bu davaya. Belediye de müdahil oldu.
evet kendisi de müdahale oldu.
Hem Menteşe Belediyesi hem Büyükşehir Belediyesi. Müdahil olduğun dava sonuçlanmadan bu fabrikanın işini kolaylaştıracak şekilde bu, bu yolların böyle genişletilmesine izin vermemesi gerekiyordu.
Bak şu sağ üstteki ağaçlar falan da bak mesela kesmemiş ama köküne girmiş. Onlar zaten gidecek. Bak şu gidecek.
Bence onlar, onları çekmeliyiz.
Sağdaki gidecek bak. Kökü dışarıda zaten.